Savaşan ülkelerden Rusya'da enflasyon yüzde on yedi, Ukrayna'da yüzde on altı, Türkiye'de ise yaklaşık yüzde yetmiş. Sizce bu durumun sebebi nedir?
Bu bizi yönetenlerin yüz karası. Ayıp. Ülkeyi artık yönetemiyorlar. Bu kadar basit ve net yani. Çekip gitmeleri lazım ya. Millet aç, aç değil diyor. Ne aç değil? Herkes aç. Simit olmuş dört liraya. Buğdaydan ne bahsediyorsun ki? Hangi birinden bahsedelim? Her gün zam, her gün zam, her gün zam. Hangi birinden bahsedeceğiz ki? Yani bıktık hani, emekliyim ben, emekli geçinemiyorum kardeşim. Ha, Tayyip Erdoğan diyor ki kimse aç değil diyor. Ben açım ya. Ben açım aç. Gelsin benim karnımı doyursun.
Üretmiyoruz, başka bir sebebi var mı? Durum kötü yani ama görmüyorlar. Bilmiyorum ne olacak. Yani Ukrayna, Ukrayna'da savaş var diyorlar. Benim tamam savaş var. Abi bu benzin fiyatı Ukrayna'ya ne alakası var? Tamam, bir savaş olduğu zaman her şey artabilir. Ama ya benzin nedir? yirmi beş lira. Ben arabama binemiyorum ya. Bizim güçlü olmamız lazım ki dışarıdan gel-, gelen şey bir hastalık bizi etkilememesi lazım. Bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması lazım ya.
Kaynak var, bize kaynak yok. Bizim tek geçimimiz nedir Türkiye'nin? Vergiyle geçinen bir devlet. Türkiye'nin çünkü bir kaynağı yok. Türkiye'nin üretmekten başka bir çaresi yok. E şu anda üretim de zayıf olduğu için e, normal bir şey.
Ülkenin kötü yönetilmesi, yöneten kadroların ekiplerini kötü olarak yönlendirmesi ve liyakatsız insanlardan ekip kurması.
Bu, bu ülkede yüzde altmış milyon insan aç, biliyor musun? Ve bu da Cumhurbaşkanı'nı hiç ilgilendirmiyor. Bak,
Sizce neyi yanlış yaptık da ekonomi bu hale geldi?
Doğru, doğru olan ne yaptık onu söyle. Yanlışları sayamam da doğru olanı söyle. Bir, bir doğrumuz var mı? Olsa zaten bak iktidara geldiği zaman dolar iki liraydı, iki buçuk liraydı. Şimdi de on altı buçuk lira. Sebebi ben miyim? Kifayetsiz insanların yönetimi bu.
Onun sebebini bana değil Cumhurbaşkanı'na soracaksın. O kadar söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'a ve bakanlarına. Bu kadar söyleyeyim.
Ülkemiz işte bu halde.
Kötü bir yönetim başkanı olabilir. yirmi iki seneden beri ülke batağın içine gidiyor. Söylenecek çok da fazla bir şey yok. Her şey ortada. Gün gibi.
Halkı bilinçlendirmek mi lazım yoksa artık uyanın demek mi lazım bilemiyorum.
Sizce bu durumun sebebi ne?
Durumun sebebi gayet açık ve net. Yukarıdakiler gizliye gizliye bu hale getirdiler.
Türkiye'deki sistemin bozuk oluşu. Bu bozuk sistem acil değişmesi gerekiyor.
Yüksek derecede parlamenter sistem gelmesi lazım Türkiye'ye. Tek cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'yi götüremedi. Bunu gördük. Her gün petrole zam var, her gün zam var, her gün zam. Nedir bu zam ya? Bu kadar zam, bu kadar zam. Her şeye zam. Geçinemiyor millet. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme okey diyorum. Tek parti başkanlığı Türkiye'yi götüremedi. Ne yazık ki. Üzgünüm.